Evet, birazdan gözleme ve katmerlerimizi
Tantuni yapacağız öğleden sonra.
Sen de yapacaksın.
Sonuna geldik.
Dikkat düşmeyin ha.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir.
De var özel, araban turbo dizel, şoföründe var özel.
Now don't you worry about my boyfriend, the boy whose name is Vitorino.
Bakalım hangi taraf? Hangi taraf kazanacak? Evet.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada, ne geçmişte ne de bundan sonra. Arasalar bulamazlar rüyada, göremezler seni yazdım kalbime. Böyle bir aşk görülmemiş dünyada. Hadi gidelim üstüme, korkmuyorum. Her zaman böyle miydi bilmiyorum. Nasıl sabrın nerede? Acele etme bu aşk dedim, biraz zaman alıyor.
İş gücü olarak söylüyorum. Zaten makine parkı olarak söylediğimiz şeyler işte yangınlarda arazöz, yani toprak işleyebilirsiniz. Çünkü orada yoktur. Kayalık ve altyapı anlamında uygun değildir. Burada toprak işleme, derin toprak işlemesi, riperler yapılarak ağaçlanma yapabilirsiniz ama genel olarak baktığımızda o envali çıkarmak adına mutlaka o yangın ve nakliye sürtünme yolları yapılır.
Şey, Kafkas. Yani ana şey Avrupa ya dahil. Böyle olunca burada gördüğümüz, bu fay hattının kuzeyinde gördüğümüz ağaç türleri genelde Kafkas tipi ağaç türü. Ama güneyine baktığımız zaman Afrika. Ne onlar? Kızılçam, işte altındaki sandalı, Mersi.
Size de birazdan hemen soru soracağım. Bu yeni kültürün temel hedefi gelirken gördüğüm taş ocağı diyecektim. Zaten hanımefendi girmeden sorusunu sordu. Ablamız da aynı coğrafyalarda.
Bu daha evvel yapılıyordu. Kocadağ yürüyüşü olarak yapılıyordu ama bu seferki daha komplike bir program. Karavan sahipleriyle, işte arkadaşlarımızın çadırlarıyla, diğer müzik gruplarıyla burada 2 günlük yoğun bir program yapılacak. Yeşille kenti, kent kültürüyle kırsal mahalle kültürünü bütünleştirmeye çalışıyoruz. Karadeniz'in en güzel yerlerinden, mekanlarından bir yer burası Kocadağ. Bilinen bir yer. Kocadağ bu tip etkinliklerle Kocadağ turizme katmaya çalışıyoruz. Deniz ve kum turizmiyle dağ turizmini bütünleştirmeye çalışıyoruz. Deniz ve kum için Samsun'a, Atakum'a gelenleri Kocadağ'da çıkarmaya, Kocadağ'ımız var. Gelin orada değişik bir şeyimiz var. Coğrafyamız var, manzarası güzel, havası güzel. Onu da görün demeye çalışıyoruz. Farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Eğer bu bütünlüğü sağlayabilirsek burada bu yolun bir ihtiyaç olduğu görülecektir. Kenti yönetenler, Atakum Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi, İl Valisi bu yolun yapılmasının bir ihtiyaç olduğunu göreceklerdir. Hem orman yolu, hem yangın yolu, hem de buna benzer sosyal kültürel etkinlikleri düzenleyenlerin yolu olarak bu yol bir ihtiyaçtır, yapılması gerekiyor. Onu da hissettirmeye çalışıyoruz. Bir defa karavan kültürü çok değişik bir kültür, zengin bir kültür. Onları gittim, hem karavanlarını gördük hem de kendi enerjilerini hissettik. Burada çocuklar işte ne bileyim mısır yapıyorlar, işte çileklerini getirmişler, bu bölgenin insanları burayı hissetmişler, geliyorlar, ürettiklerini pazarlamaya çalışıyorlar, sunmaya çalışıyorlar. Kırsal mahalleyle, yani üreticiyle kentteki tüketiciyi bütünleştirmeye çalışıyoruz. Hem ekonomik bir ne diyorsunuz kazanç elde etmeye çalışıyoruz. Hem ekonomik girdi sağlamaya, bu özellikle kırsal mahallelere ekonomik girdi sağlanmasına destek veriyoruz. Hem de iki kültürün bütünleşmesine, kent kültürünün oluşmasına katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bu tip sosyal ve kültürel etkinlikler buna yöneliktir. Buradan da bunu amaçlıyoruz. Önümüzdeki yıllarda bunu daha geliştirerek tekrarlayacağız ve özellikle karavan şeylerinin, severlerin ya da karavancıların bir istekleri var. Bize yaz kış bir yer bul diyorlar. Onu oluşturmaya çalışacağız. Böyle bir kültür, böyle bir kültürel etkinlik, böyle bir turizm faaliyetini burada yerleşik kılmaya çalışacağız. Sportif bir faaliyet, yürüyüş yapıyoruz açık havada, doğada bir yürüyüş var. Tabii gençlerin işi. Sporun olduğu yerde onların olması lazım. Müziğin olduğu yerde onların olması lazım. Sanatın olduğu yerde onların olması lazım. Yarın öbür gün önümüzdeki dönemde belki işte sanatçılar, resim sanatçıları tuvallerini alıp gelecekler buradan. Samsun ve Atakum manzarasını çizecekler. Harika manzaralar var. Dağ manzarasını çizecekler. Onlar için bir şey, tablo. Bunu tekrarlayacağız. Her yıl biraz daha geliştireceğiz. Doğa sporuyla kent Doğa sporunu turizmin içine katacağız. Kültürel turizmle sportif turizmi bir araya getirip Atakum'u, Samsun'u çekim merkezi haline dönüştürmeye çalışacağız.
Evet, eğleniyoruz tabii ki. Güzel bir ortam. Yaklaşık 20 yıldır ben Kocadağ'a geliyorum zaten. Her sene Samdak'ta yapıyor bu faaliyeti. Bu sefer ben Ekobit'le geldim, bisikletlilerle. Güzel bir ortam. Belediye de güzel çalışmış, güzel organize etmiş. Çok teşekkür ediyoruz. Gayet eğlenceli.
Olarak katılımda bulunduk. Amaç hem şehrimizin bu tür sosyal faaliyetlerine katkıda bulunmak hem de karavancılığın nasıl bir hayat olduğunu buradaki arkadaşlara da göstermek amaçlı katılım gösterdik. Gayet de güzel bir ortam var. Keyif alıyoruz. İnşallah aynı keyfi herkes alıyordur.
Çok eğleniyoruz biz.
Valla eşimle deminden beri sahneden inmedik. Çok eğleniyoruz. Hava müthiş zaten. Atakum Belediyesi'ne bu etkinlik için çok teşekkür ediyoruz. Yani biz eğleniyoruz. Gelmeyenler çok şey kaçırdı. Yani her zaman gelmek isteriz ve devamını diliyoruz.
Keşke daha erken gelseymişiz biz biraz. <laughs> Geç kaldık bugün.